Vakıf Üniversitesi ile Devlet Üniversitesi arasındaki fark nedir diye soracak olursanız, yazılıma başlarken zaten İngilizce öğreneceksiniz. Yani kendiniz İngilizce öğrenmeye kast. Yani yazılım mühendisliğinin derslerine geldiğimizde ise bölümü Türkçe mi okumalıyım, İngilizce mi okumalıyım diye bir eğer sorunuz olursa da ben kesinlikle bu soruya cevabım haftaya olan bölümde daha çok şeyi düşünüyorum ben. Video 200. video kadar gelir diye düşünüyorum. Bir ayda css nasıl öğrenilir? Onu da böylece birlikte yapmış oluruz. Herkese merhaba, ben Cekap, Yazılım Devri kanalına hoş geldiniz. Bugün haftalık sohbet raporu yani Hırs'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugünkü haftamızın konusu yazılım mühendisliği. Aynı zamanda raporumuz olan BTK Akademi üzerinden de nereye kadar ilerledik? Bu durumu inceleyip raporlayacağız beraber birlikte. Öncelikle ben Beykent Üniversitesi Yazılım Mühendisliği öğrencisiyim, 1. sınıf. Bu bölümü isteyerek kendi isteğimle seçtim. Tercih listemde en çok gelmesi istediğim bölümdü. Hem İstanbul'da olması hem de yazılımla alakalı olması benim için muazzamdı. Zaten küçüklüğümden beri oyunlarla alakalı çok fazla modlarla uğraşırdım. Yani oyunun kaynak dosyalarına ulaşıp modlar yapardım oyunlara. O yüzden oyunun kaynak kodlarını falan görmek, onlarla ilgilenmek bende hep bir heves uyandırmıştır. O yüzden tercihimi bu yönde yaptım ve bu yazılım mühendisliğine yöneldim. Öncelikle ülkemizdeki yazılım mühendisliği bölümlerini inceleyelim. Buradaki bölümler nerede var? Öncelikle onlara bakalım. Evet, yazılım mühendisliği bölümleri ülkemizde genellikle vakıf üniversitelerinde oluyor. Öncelikle Başakşehir bu üstte çekiyor bunu. Ve gördüğünüz gibi ilk 13.000'e giren insanlar alıyor. Çünkü bunlar hani bakın 22.000'e giren insanlar vardı, artık 13.000'e alıyor. Bunun önemi nereden çıkıyor arkadaşlar? Çünkü gitgide buraya olan ilginin yükseldiği için ve kontenjanların çok az olduğu için 10 kişi alıyor sadece tam burslu. Diğer şekilde diğer üniversitelerde gördüğünüz gibi aynı ve herkes 10 kişi 5 kişi en fazla alıyor tam burslu olarak. Tabii bunlar vakıf üniversitesi olduğu için bunların %75 burslu olanları ve %50 burslu olanları da var. Bunlar da tabii ki de tercihen yapılıyor ve insanlar buraları tercih etmeye başladı yavaş yavaş. Eskiden dolmayan yerler artık dolmaya başladı ve yeni yeni bölümler daha açılmaya devam ediyor. Vakıf Üniversitesi ile Devlet Üniversitesi arasındaki fark nedir diye soracak olursanız açıkçası ben bir fark göremiyorum ama eğitim olarak göremiyorum tabii ki. Ama devlet üniversiteleri biraz daha zor oluyor. Sınavlar olsun falan. Vakıf üniversiteleri biraz daha hani paraya dayalı olduğu için geçime yönelik oluyor. Yani insanlar burada gelip sadece diploma sahibi olmaya geliyorlar yani. O yüzden vakıf üniversitesi ile devlet üniversitesi arasındaki fark çok fazla yok benim için. Çünkü benim mantığıma göre üniversite bir şey vermez. Siz alırsınız üniversiteden bir şey. O yüzden size de tavsiyem yani vakıf devletten Vakıf devlet olarak değil de daha çok üniversite nerede ve kaç yıllık yazılım mühendisliği yapmış, yani bu dersi kaç yıldır vermiş, bunları inceleyeyim derim. Aynı zamanda yine ÖSYM kılavuz açıkladığında o zaman hani hoca sayısına göre de yapmak çok mantıklı olur bir yönde. Ve şunu da karıştırmayın. Yazılım mühendisliği ile yazılımcı aynı şey demek değildir. Bunlar çok farklı şeylerdir. Yazılım mühendisi kodlarla pek fazla uğraşacak adam değildir çünkü. Ama bir yazılımcının işi kod olmuştur. Diğer yandan ben Beykent Üniversitesi demiştim size. Beykent Üniversitesi'ni neden tercih ettiğimi bir sonraki haftanın konusu olarak açıklayacağım ama Beykent Üniversitesi'nin hem İstanbul'da olması hem de İstanbul'un merkezi bir yerinde olması, yani ulaşılabilecek çok güzel yerlere yakın olması konum olarak benim ilk tercih sebebim olmuştu açıkçası. Ama diğer üniversitelerde size göre, isteğinize göre tabii ki şekillendirmeniz gerekiyor. İstanbul'un merkezi ve İTÜ'ye yakın olduğundan dolayı Beykent Üniversitesi'nin konumunu çok beğenmiştim ve tercihimi eklemiştim açıkçası. Yazılım mühendisliğini İstanbul'da okumak sizin yararınıza olacaktır. Çünkü İstanbul çok merkezi ve bütün startup şirketlerin neredeyse tamamının bulunduğu bir yer. O yüzden çok güncel bir şekilde kalabiliyorsunuz. Yani ben sürekli İTÜ'ye giderdim. İTÜ'de sürekli meetup'lar olurdu. Beykent Üniversitesi İTÜ çok yakın, hatta en yakın üniversite. Sürekli İTÜ'ye gidiyorum. Orada meetup'lar oluyor. Onlara katılıyorum. Konuşmalar yapıyor. Bir şey anlamıyorsunuz ama size yazılımla alakalı ufkunuzu açabilecek birçok şeyden bahsediyorlar. Yani güncel konuların ne olduğundan bahsediyorlar. Bu yüzden çok yararlı ve anlayacak şeylerin çok olduğu bir yer İstanbul. Yani yazılım mühendisliğinin derslerine geldiğimizde ise yazılım mühendisliğinin dersleri genelde hepsi birbirine yakındır. Yani ilk sene zaten herkes mühendislik eğitimi alır. Yani bütün mühendisliklerde olduğu gibi her mühendislik birinci sene bölüm fark etmeksizin aynı dersler alır. Birkaç yazılıma giriş ya da bilgisayar mühendisliği sen bilgisayar mühendisliği giriş gibi dersler farklıdır. Onun dışında birçok ders ortaktır aslında. Yazılım mühendislikleri arasındaki derslerin farklarına baktığımız zaman mesela ben devlet üniversitesinde okuyan arkadaşlarım da var. Onları da soruyorum, iletişim var aramızda. Öğrendikleri dillerin mesela C# olduğunu söylüyorlar. Biz mesela C++ öğreniyoruz. Mesela bu farklılıklar var ama sonuçta mantık algoritma öğrenmek. Yani bir şöyle düşünün. Algoritma öğrenmek için illa bir dil bilmeniz lazım. Çünkü algoritmayı bir dil yazarsınız ya da şemalar halinde yaparsınız ki flowchart bunun en güzel örneğidir. Algoritma öğretmek ya da öğrenmek isteyen üniversiteler işte böyle ilk sene bir dil tercihine giderler ve bu birçoğunlukla C# oluyor. Biz üniversitemizde C++ öğreniyoruz. Farkı çok fazla yok. Yani sadece kodların yapısı değişiyor ve C++, C Sharp'a göre biraz daha işlevsel bir dil ama C Sharp da Microsoft'un bir dili. Yani daha güvenilir bir dil diyebiliriz. Daha işlevsel ve sonuçta Microsoft kullandığı için de daha güçlü bir dil diyebiliriz aslında ama hepsinin kullanıldığı, yani bu isimlerin farklı olduğundan anlaşıldığı gibi C diline eklenmiş ve daha kullanılabilir bir hale gelmiş dillerdir. Dediğim gibi bir üniversite arkadaşlarım C++ dersi alırken bir üniversitede C# dersleri alıyorlar. Ve hani bir fark göremiyorum. Sonuçta ikimiz de aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. İkimiz de aynı algoritma yazmaya çalışıyoruz. Ama o dilde yazıyor. Ben kendi dilimde yazıyorum. O yüzden ilk sene böyle geçiyor. İkinci senede daha çok yazılım mühendisliği giriş dersleri, yani yazılımla alakalı dersler almaya başlıyorsunuz. Üçüncü senede artık programlamaya giriş dersler alıyorsunuz ve dördüncü senede birçok stajla birlikte son derslerinizi alıp yazılım mühendisliğinin bir diplomasına sahip olabiliyorsunuz. Yazılım mühendisliğine sahip diploma ile ülkede çok fazla rahat iş bulabilirsiniz. Çünkü ülkemizde daha çok hani %70'lerin civarında diplomaya bakılıyor. Yani yeteneğe değil diplomaya bakılıyor. Eğer diplomanız varsa bir işte bu sizin o işe başvurup büyük ihtimalle alabileceğiniz anlamına geliyor. Ama yazılımcılar genelde, yazılımcı diyorum, bunlar freelance olarak çalışırlar. Yani bana bir iş ver, yapayım, bitsin işimiz gibi. Böyle bir işte yapan iş bu yazılımcılar var. Ama yazılım mühendisliklerinin daha çok uzun vadeli çalışan ve bir şirkette çalışmayı planlayan insanlar oluyor genelde. Ve yazılım mühendisi diplomanız size bu konuda çok yararlı oluyor. Bölümü Türkçe mi okumalıyım, İngilizce mi okumalıyım diye bir eğer sorunuz olursa da ben kesinlikle bu soruya cevabım İngilizce olacaktır. Ama şu demek değildir ki İngilizce bilmiyorsanız yazılıma başlamadan önce İngilizce öğrenin demek istemem. Çünkü İngilizce öğrenmekle yazılım çok farklı şeyler. Yani bugün İngilizce öğrenmeye başlarsanız çok sizi zaten zorlayacaktır. Yani 12. sınıfa kadar mesela hep İngilizce eğitim alıyorsunuz. Bir yere kadar gelmişsiniz ama hani yazılım için de İngilizce sınıfına hazırlık okumak bence hani daha hala kendinizi hazır etmiyorsanız ve İngilizce bilmiyorum diyorsanız gereksiz. Çünkü sizi yoracaktır. Ben zaten bir sene mezun bıraktığım için de İngilizceyi tercih etmedim. Benim tercihim daha çok şöyle olmuştur. Hani İngilizce bilmiyorsanız yazılım zaten arkadaşlar İngilizceden oluşuyor. Yani bütün kod yazdığınız zaman bunun hepsi İngilizcedir. Yani bunun Türkçe olarak bir karşılığı yoktur. Yani her şey yazdı, get'ler falan hepsi İngilizcedir zaten. Bu yüzden mesleki İngilizceniz zaten geliştikçe İngilizce öğreneceksiniz yani istemeseniz de. O yüzden bence yazılıma başlayın. Yazılıma başlarken zaten İngilizce öğreneceksiniz. Yani kendinizi İngilizce öğrenmeye kasmayın. Yani ben ilk önce İngilizce öğreneceğim sonra yazılıma başlayacağım diye bir kendinizi kasma gereksinimi duymayın. Çünkü zaten bu mesleğin içi zaten hep İngilizce olduğu için kendinizi yıpratmış olacaksınız. Boşa zaman kaybetmiş olacaksınız. Ki zaten İngilizceyi 12 senede öğrenememişsiniz. Bu saatten sonra da böyle bir daha baştan başlayıp sonra yazılım yapacağım deyip kendinizi bu konuda motivasyonunuzu düşürmenize gerek yok. Yazılıma başlayın. İngilizceyi de yolda öğrenin. Yani ilerlerken öğrenin. Ben zaten birçok kelimeyi öyle öğreniyorum. Bununla alakalı bir video çekeceğim. Yazılımda gereksinim duyulan en çok fiiller, isimler İngilizce olarak bunlardan bahsedeceğim ve bunları kanala yükleyeceğim zaman geldiğinde. Şu an ben de onları araştırıp çalışıyorum aslında. Aynı zamanda yine bu kanala birinci sınıfta olmama rağmen ilk iş deneyimi ben geçirdim. Yani ilk bir iş deneyimim oldu. Bununla alakalı bir video çekeceğim. Yani ne yaşadım, iş deneyimde ne istiyorlardı ve ben ne yaptım gibisinden bir video çekeceğim. Onu da bu kanala yükleyeceğim. Evet, sohbetimizin konusu bu kadardı. Bugün sizlere yazılım mühendisliği hakkında Emin okuduğum ve gözlemlediğim kadarıyla bilgilerimi sundum ve size tecrübelerimi anlattım. Bugün haftalık sohbetimiz bu kadardı ve şimdi raporumuza gelelim. BTK Akademi üzerinden bir önceki videoda bahsettiğim gibi CSS derslerini almaya başlamıştık. Şunu fark ettim. Öncelikle CSS dillerine baktığımız zaman hani çok uzun ve 400 videodan oluşan bir eğitim seti ve ilk videolar yani daha çok internetle alakalı, daha çok hani temelle alakalı dillerde. O yüzden buralara hızlı geçtim. Sonra bir de şöyle bir şey vardı. Eğitimlere baktığım zaman burada mesela sertifikalı eğitimler varmış. Sertifikalı eğitimler demek bunların eğitimleri güvenilir olduğu anlamına geliyor. Yani birçok sertifikaya sahip eğitimler oluyor. Yani bunlardan gönül rahatlığıyla eğitim alabilirsiniz demektir bu. Tabii ki de bunun en güzel yanı ücretsiz olması, işte böyle sertifikalı eğitimlerin. Ben eğitimlere dönecek olduğum zaman CSS ile alakalı %18'lik bir ilerleme kaydetmişim. Şu zamanlar bir deneme yazmam gerekiyordu. Onu yazdığım için tabii ki buna pek fazla vakit ayıramadım ama haftalık şu an 8 saatimi ayırmışım ve %18'ini tamamlamışım. HTML'den başladık, JavaScript'ten biraz değindik. Şu an kod yazmaya yeni başladık açıkçası. Ben dersle alakalı zaten bu eğitim setini bitirdikten sonra bir video çekeceğim. CSS dersinin bana yarar diye. Ama şimdi bahsetmek istediğim bir özellik var ki bu da derslerin videolarının sürelerinin yani böyle belirsiz olması. Mesela bir video 20 dakika, bir video 40 dakika, bir video 5 dakika. Bu mesela benim biraz moralimi bozuyor. Çünkü yani bir videoya geliyorsun 40 dakika sürecek. Yani insan diyor ki neden bu kadar uzun bir video var? Ve hep sürekli aynı şeyleri yapıyoruz aslında. Yani şuraya kadar yaptığımız şeylerin hepsi aynıydı. Özellikle kod yazmaya başladıktan sonra hep aynı şeyleri tekrarlıyoruz ve biraz ben videoları geçe geçe izliyorum bu yüzden. Sizlere de bunu tavsiye ederim çünkü kod zaten ekranda yazıyor. O kodu alın, kendiniz uygulayın ve geçin. Yani pek fazla bunları böyle baştan sona izlemeyin. Ben zaten biraz yapım gereği hızlı öğrenmeyi sevdiğim için 1.5 alıyorum hızı ve öyle ilerliyorum. Sizlere de tavsiye ederim ama yani siz herkesin öğrenme kapasitesi farklı, o yüzden bir şey diyemeyeceğim pek fazla. Bugünkü şeylere baktığımız zaman CSS konusuna geldik ve girdik. Kod yazmaya başladık artık bu 60'tan sonra. Seçicilerden bahsettik. Sonra yani yeni de başlamaya başladık yani aslında CSS'de. Şuradan da açtığım zaman CSS'e diğer yandan buradan zaten hemen şey yapıyorum. Sürekli buraya bakıp o videoyu dinliyorum. Şu an bahsettiğimiz bölüm nerede o? Evet. Attributes Selectors, yani özellikler diyor. Seçici özellikler. Buna baktığımız şu an buradayız eğitim setinde. Ve tam olarak şöyle attributes Bunları bitireceğiz. Sonrasında geldiğimizde sahte sınıfları izleyeceğiz ve haftaya olan bölümde daha çok şeyi düşünüyorum ben. 200. video kadar geliriz diye düşünüyorum. Çünkü buralar daha çok margin, border gibi videolar olduğu için ben bunları hallederiz gibi geliyor. Çünkü bunlar benim sevdiğim ve zaten bildiğim şeyler olduğu için. Sanırım haftaya 200. video kadar geliriz ve bu CSS'i yaklaşık 4 haftada bitirebiliriz. Evet, hedefimiz de belli oldu böylece. 200. video kadar gelmek olacak. Sanırım bir 12 saatlik sürer bu da, yani 12 saatimi alır. Haftada 7 gün olduğunu düşünürsek. Tabii ki 12 saat hafta 7 gün, herhalde bir haftada 2-3 saatimi ayırsam günde bunu halledebilirim. 200'e gidebilirim. Diğer yandan zaten üniversitede finallerim başladığı için onlara yükleneceğim. Yani buraya pek fazla zaman ayıramayacağım ama bir ayda CSS nasıl öğrenilir? Onu da böylece birlikte yapmış oluruz, halletmiş oluruz. Bu zaten bu videoların birçoğu kod olduğu için izliyorum. Başa sona sarıyorum. Kodu kendim yazıyorum ve uyguluyorum. Geçiyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Sonunda kilitli videolar var. Bunlar şu an kilitli olduğu için pek fazla yorum yapamayacağım. Bilmiyorum ben de ne olacağını ama test görüyorum eğitim sonunda. Hayırlısı diyelim ve bugünkü hırsımızın sonuna gelelim. Bu birinci bölümdü. Geçen hafta 0. bölümü çekmiştim. Onun amacı da yazılımcılar hep sıfırdan yazmaya başlar ya. Her şey yazılımda sıfırdan başlar. Ben de bunun bir temsili olsun diye 0. videoyu çektim. Sonra birinci video olarak bunu çekiyorum. Ve böylece yazılım mühendisliği bölümü hakkında ve raporumuz hakkında yeterli bilgi yapıp sizlerden ayrılıyorum. Evet, benden bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.